S R C beş tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Balıkesir Belediyesi tarafından yapılan açıklamada Organize Sanayi Bölgesi yolu güzergahında devam etmekte olan yol yapım çalışmaları nedeniyle Gazi Osman Paşa Mahallesi Çimento Fabrikası ile Balıkesir Akçakaya Köyü arası yirmi dört Temmuz Çarşamba gününden itibaren araç trafiğine kapatılacak. Balıkesir Savaştepe istikametine ulaşım çalışmalar süresince İzmir Yolu Organize Sanayi Bölgesi kavşağı üzerinden sağlanacak. Sürücülerin bu yöne yapacakları yolculuklarını buna göre ayarlamaları ve İzmir Yolu güzergahını kullanmaları önerildi.